Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir modda oynayacağım yani. Son Güvenli Bölge adlı. Ama bu indirilmemiş ki. Çok sürmez herhalde indirmesi. Hatta indirilmiş bile. Başlatıyorum arkadaşlar. Bu videoyu kısa tutacağım. Yani tur uzun değilse sadece bir turluk oynayacağım. Arkadaşlar kardeşim de yanımda. O da sanırım ses çıkartmak istemiyor ama neyse.
Demire çalıştığını anlayamadım.
Arkadaşlar ne ara başladı? Ben az önce bir şeylere dokunuyordum da. Ya kaç dakikalık oğlum tur? Çok uzun olmaz inşallah. Neyse o süre.
Abi senin yanına geldim. Buradayım. Çimen adamım.
Nasıl çimen adamsın?
Bak.
Çok daha iyi. 4 4 4. Işık turunda bir rol seç. Takip bırakayım mı? Arkadaşlar son güvenli bölge ne ya? Atlat hadi. Arkadaşlar bu videoyu kısa tutma sebebim başım çok kötü ağrıyor. Ama yorumları okudum. Yani o yüzden atıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Turuncu ev benim abi.
Şuraya geldim burası.
Evet.
Bakmadım da atlarken.
Hadi alalım bana.
Yok. Yok, turuncu ev benim, ne yapacağım?
Ben vurdum. Lootladım ki diyorum.
Ben yakınında bile değilim zaten.
Vurdu beni. Vurdu vurdu vurdu. Çok fena vuruyor.
Geleyim mi yardıma?
Yok gerek yok.
Pompalı mermisi vur.
Düştüm düştüm düştüm. Düştüm.
Geliyorum. Canın kaç? Tamam ya, değil.
Çok çok abi çok.
Lootları benim.
Abi benim de benimkini benim.
İkisini de ben alırım. Şaka şaka. Pompalı mermisi bulursan söyle.
Tamam.
O plazmamı geri çevirmem. O benim en iyi silahımdır. Silahım o benim en iyi silahım. Neyse Osman'dan kaçma planı.
Ya niye benden kaçıyorsun?
Kaçıyorum arkadaşlar, yetişemeyecek ki bana.
Pompalı mermisi.
Geliyorum, bekle. Orada dur. Duruyorsun değil mi?
Aynı evin içinde duruyor.
Hı hı. Geliyorum. Aa, pompalı için. Oğlum havada drone var. Drone. Sen sahipsiz misin drone? Bak düşürürüm.
Abi para ne kadar var?
300 de araba.
Burada.
Şaşkınlıktan konuşamadım oğlum ya. Adı.
Abi paranı bana atar mısın bir?
Neden senin ne kadar var?
Benim 700 varsa bir atar mısın?
Adam var ha, bana ateş etti, haberin olsun.
Aldım. Biliyor.
Bekle, çıkma. Ben öldürdüm, benim lootum, benim lootum.
Tamam.
Tamam gel şimdi alacağını al.
Bir dakika. Saat yaklaşıyor.
Aa ben seçmedim şu şeyden, doğru ya. Arkadaşlar bu tur normal tur gibiymiş ya.
Tamam abi para bastı.
Gel Osman.
Hedef cephaneleri kaldı abi.
Bana ne?
Tamam kaldı.
Gel.
Hı. Geliyor.
Woo.
Lan devlet de geliyor.
Hayır beklemeyeceğim. Video. Geliyorum dur. Şaka yaptım Osman, hemen de inandın ha. Neredesin oğlum? Gel. Ne? Geliyorum. Geliyorum Deli Cabbar. Adam.
Hadi arkaya gideceğim. Nerede?
Dur hayır in. Senin de senin yokmuş.
Benim lootum, benim lootum.
Kim demiş senin olsun diye?
O zaman benim loot'tayken de ben alırım bana.
<laughs>
Arkadan ateş ediyorlar.
Arkadan ateş ettiler. Binmeye bak, sürmeye değil, çabuk ol.
Neredesin adam? Deli Cabbar mısın oğlum sen? En prolara bulaştın ha.
Evet.
Görürsen adamı söyle.
Abi buranın özelliği ne söyleyeyim mi? Buranın içinde evlenirsek geri doğabiliyoruz.
Oo, o zaman hep burada kalalım. Adam nerede ya?
Çünkü ben bir kere bu alanın içinde saat kulesinde eğlenmiştim. Geriden canlandım, anlayamadım ne oldu bitti diye.
Osman sen özel güç seçmemişsin.
Ne?
Sen özel güç seçmemişsin. İyi seç. Oğlum bana takip etmeye başla falan diyor. Yakınlarda adam var mı demek o? Sanırım öyleymiş.
Ben eledim.
Ama benim lootum olmak zorundaydı çünkü ilk önce ben seçtim. Gel binmeye bak. Osman ya sen.
Aa, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Gel gel gel. Gel gel gel. 4 kişi var. Dur. Bunun arkasında dur.
Söyle.
Gel. Hayır Osman çıkma. Oğlum Osman yatıyorlar. Dur.
Ama ikisi de koruma altındayım. Bak içeriye bomba attın ya.
Kim attı?
Sen.
Ya yalancı. Nerede?
Arkadaşlar siz de ekranda görmüşsünüzdür.
Oğlum. Osman. Düşür şunları. Kaç.
Tamam. Okey. Okey, bu da çok iyi, okey.
Tamam.
Şuradan
Arkana buz duvar koy.
koymaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun mu?
Ben olmasın.
Osman olsun mu?
Olmasın.
Neyse o zaman başka bir tür oynayalım arkadaşlar.
Hazır.
Başka bir tür oynayacağız.
Hadi oynayalım.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepinize iyi günler. Hepinize bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.